Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax resmi sitesinden yaptığı açıklamada teknik direktör John Heitinga ile yollarını ayırdığını duyurdu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında sahasında konuk ettiği temsilcimiz Galatasaray'a üç ila sıfır mağlup olan Ajax'ta ayrılık resmen gerçekleşti. H E I T I N G A ile yollar ayrıldı. Hollanda ekibi resmi sitesinden yaptığı açıklamada teknik direktör John Heitinga ile yollarını ayırdığını duyurdu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: teknik direktör John Heitinga ile yollar ayrıldı. Heitinga'nın sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yediye kadar devam edecekti, ancak şimdi feshedildi. Aynı durum yardımcı antrenör Marcel Keizer için de geçerli. Performansı, Ajax'ın başında on beş resmi maça çıkan John Heitinga bu karşılaşmalarda beş galibiyet, beş beraberlik ve beş mağlubiyet alırken maç başına bir otuz üç puan ortalaması tutturdu.